Şimdi askeri karakol nasıl kurulur arkadaşlar? Ticaret karakolumuza geldik. Şimdi bu arada oyunun haritası aslında yatay düzlemde, siz düz bir düzlemde görüyorsunuz ancak 45 derecelik bir açıyla oluşturulmuştur. Koordinatlar ona göre ilerler. Şimdi şöyle bir örnek gösterelim. Yakınlaşalım. Koordinatımız neresi? 1808'e 590. Bunun 4 tane yanı var. Sadece 4 bölgesine siz askeri karakol kurarsanız bunu korumuş olursunuz. Şimdi 1808 590. Hemen buraya geldim. 1809 590. Bakın bu birinci bölgesi. Buraya bir tane kurabilirsiniz. Şuraya bir tane koyabilirsiniz. Y'den bir tane düşürdük. X'imiz sabit. Hemen buraya geldim. Y'miz sabit. X'ten bir tane geldi. Buraya geldim. Y'm yükseldi. X'im aynı. Bu hiza, bu hizada, bu hizada, bu hizada ve bu hizada. Şurada daha güzel örneğini gösterebilirim. Hiza böyle, böyle, böyle ve böyle ilerliyor. Eğer ki gelip de siz şuraya veya buraya kurarsanız başarısız olmuş olursunuz. Bu arada biz bunu niye kuramadık? Hadi bir de onu bakalım. Diyor ki yönetim seviyeniz gerekli olabilir. Daha uzak olmuş olabilirsiniz. Veya başka bir sınıra gelmiş olabilir. Hadi bunu değerlendirelim. Şimdi biz niye bunu kuramadık? Çünkü ben burayı kontrol için ticaret karakol 3'e geldim. Şimdi öncelikli olarak şuraya bir yer işareti bırakalım. Evet, buralarda hep dolu. Yani zaten belirlenmiş. O zaman gidelim belirlenen bir yere. Burada kaynak da yok çünkü. E1'de yeterli kaynağımız var mı? Var. Kaç tane askeri karakolumuz var? 4 tane var. Seviyemiz kaç? Kurabilir miyiz yani? Askeri yönetim seviyemiz 4. Kuramayız. Ana eyalette kaynak var mı? Var. Evet. Kemal Bey'e bir hediyemiz daha olsun. Şimdi neden bug'a girdi burası? Seviye 3'e getir. 4 milyon istiyor. Bana 4 milyon lazım. Şuradan bir yerden bulurum ben onu.
Kaynak bol. Kurup basalım. Şimdi yeterli kaynağımız da var. Şimdi bir yerlere kuralım hep birlikte. Kahvenin verimli bölgesi. Haritalar. Haritaları az önce geldiğimiz yere kuralım. Ne demiştik? Buraya, buraya, buraya ve buraya. Şurayı seçtim. Askeri karakol kur dedim. Şimdi kuramama sebebimiz ne? Ana eyaletten 229 mil uzaktayız. Peki neden kuramıyoruz? Buraya geldik. Askeri lojistiğimiz sıfır. Yani hiçbir türlü kuramayacağız zaten biz bunu. Bu belli. Birazcık askeri lojistik basacağız kendimize. Biraz kullanalım malzemelerini. Hiç bekleyemem şu an. Bir binler varmış. Emperyal olduğumuz için o bize bir dakika 100 millik bir bonus veriyor. Onu kullanacağız. Haritalar olduğu için de o da bize bir %60'lık veriyor. 160'a kadar falan kurabiliyoruzdur zaten şu an. Ben şöyle bir 70-80 bassam yeterli olur. O yüzdelik artırımıyla birlikte bizi güzel güzel karşılar. 8 yapalım. Bir daha deneyelim. Yapması lazım artık. Tekrar geldik. Çok önemli bir şey mi burayı korumak? Değil. Ama koruyacağım. Bakın şimdi kuruluyor. Hareket süremiz 10 dakika. Kurulma süremiz 2.38. Sizin için bir de bunu hızlıca kuracağım. Buraya getirdim. Tekrar buraya geldiğimde güncellenecek. Bakın kurdu. Bu askeri karakol kurulduktan sonra ticari karakolu yıkmak için önce askeri karakolumuza saldırmaları gerekecek. Yani ticari karakolunuzu böylece savunabilirsiniz.